Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü kanalımda bir mağaranın içindeyiz arkadaşlar. Tarihi eser bir mağara. Gelin şöyle bir için dolaşalım. Burada gördüğünüz gibi e, oyuklar oluşmuş arkadaşlar. Böyle gelin. Bakın buralarda oyuklar oluşmuş. Burada da aynısı arkadaşlar. Mesela gelin bakın, burada bir çatlak oluşmuştur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelin bir. Gelin böyle. Gelin. Burada tabelada gösterdiği gibi kuralına uygun bir şekilde giriliyor arkadaşlar. Ki biz direkten girdiğimiz için kurala hiç varmadık. Girdik.